Evet sevgili dostlar, günaydın. Ee, kamp alanından az önce çıktık. Dün iyi ki mola vermişiz. Bayağı yorulmuşuz. Durur durmaz bir şeyler atıştırdık. Ondan sonra hemen uyumuşuz. Şimdi yola çıktık. Depomuzu doldurduk. Ee, hemen benzinliğin arkasında buranın Outlet Center olduğunu görünce durup buraya da bir göz atmak istedik. Gördüğünüz gibi açık hava Outlet Center'ındayız. Bakalım hangi mağazaları beğeneceğiz. Belki bir alışveriş yaparız. Gözümüzün alabildiği her yer mağaza dolu. Lacoste'dan tutun da Boggi Milano'ya kadar, Karl Lagerfeld'den tutun da daha adı sanı hiç duyulmamış designer İtalyan mağazalarına kadar. Alışverişimizi de bitirdikten sonra yeniden yola koyuluyoruz. Önümüzde yaklaşık sekiz yüz altmış üç kilometrelik bir yol var. İtalya'da çok güzel bir tatil oldu. Öncelikle seyahatimiz boyunca kaldığımız her yeri neredeyse günübirlik programladık. Kampçılar için güzel bir aplikasyon var. Adı Park for Night. Bu aplikasyon sayesinde tüm Avrupa'da veya haritanın gösterdiği her yerde diyelim işaretlenmiş park alanları var. Bunların bazıları sadece durup konaklayabileceğiniz ama kampçılık yapamayacağınız yerler. Sardunya'da özellikle ücretsiz olan yerlerde hep işte lastikleri patlattıklarını veya işte otomobillerin içine girip hırsızlık yaptıklarından bahsettiler. O yüzden hep biz güvenli yerlerde kalmaya çalıştık. Ama yine de üç geceyi dışarıda geçirdik. Bizimle beraber olan motor kampçıların olmasına güvenerek. Evet, Como'ya yaklaşıyoruz. Como'nun ardından da Chiasso, İsviçre. Bu arada radyoda Alanis Morissette, harika parçası.
Lugano'ya hoş geldiniz. İsviçre'nin bir başka güzel şehrindeyiz. Arkamızda harika bir göl görüyorsunuz. Ve burası İsviçre'de İtalyanca konuşulan şehirlerden bir tanesi. Bildiğiniz üzere hem Almanca konuşuluyor hem de Fransızca ama Lugano e, Como'ya en yakın olanı, Como Gölü'ne en yakın olanı. Evet, şimdi şehri keşfe çıkıyoruz. Gelin bakalım.
Yüzlerce basamaktan aşağıya doğru hızla iniyoruz. Göl kenarına doğru. Aman Allah'ım, ne kadar güzel. Şu manzaraya bakar mısınız? Özellikle gölün açığındaki yelkenlilere. Hemen onlara doğru yaklaştırıyorum görüntüyü. Sanırım yirmi tane, yirmi beş tanesi bir arada. Sahilden yürümeye devam ederken özellikle pahalı mağazalar dikkatimizi çekiyor. Louis Vuitton, Rolex ve diğerleri. Lugano'nun en büyük özelliği İtalyanca konuşulan tek kantonda Ticino'da olması. Burada özellikle turizm, bankacılık gelişmiş. İtalya'nın güneyinden oldukça fazla göç alan, yani göçmen işçilerin geldiği bölge olan Lugano'da bankacılık sektörü o kadar gelişmiş ki İtalya anakarasından yatırım yapmaya veya paralarını saklamaya az vergi alındığından dolayı İsviçre'ye geliyorlar. Gölü bir uçtan diğer ucuna gezdiren tekne karşımıza çıkıyor.
Lugano'daki gezimizi de böylelikle bitirdik. Şehri hızlıca gezdik, dondurmamızı yedik, güneşin tadını çıkardık, mağazalara baktık. Ve şimdi tekrardan bu güzel gölü arkamızda bırakarak e, yolumuza devam ediyoruz. Bir sonraki hedefimiz dağlarda yürüyüş yapmak. Şimdi bu indiğimiz merdivenleri tekrardan çıkmaya başlayacağız. Hadi bakalım. Yarım saatlik bekleyişten sonra on altı nokta sekiz kilometrelik Gotthard Tüneli'ne girdik. Yıllar önce burayı babamla da beraber geçmiştik. O zaman kilometre rakamlarını saymıştık. Geçtiğim en uzun tünellerden biri. İsviçre'de Alplerin altından on altı bin yedi yüz doksan iki metrelik tünel. Gotthard Tüneli.
Oldukça güzel geçen ve yorucu bir günden sonra nihayet yolu bitiriyoruz ve kamp alanımıza yaklaşıyoruz. Kamp alanının sahibi bize bu gece burada yalnız olacağımızı söylüyor. Bizim dışımızda kalan kimse yok. Bir yandan seviniyoruz. Seçeneğimiz çok. İstediğimiz yerde durabiliriz. İsviçre'de olduğumuz belli. Hava soğudu. İyice uyku tulumunun içine sarıldım. Ve sabah böyle güzel bir manzaraya uyanıyoruz.